Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. D2230 gidiyor, iyi seyirler. Güney Kurtalan Ekspresi gidiyor, iyi seyirler. Tren gidiyor. Beğenmeyi unutmayın. Gidiyor gidiyor. Sabredin arkadaşlar, geliyor. Tren yolda. Şimdi geliyor. Şafım aynalar kolay gelsin. Allah'a emanet olun şafım aynalar. Görüşürüz şafım aynalar. Bay bay şafım aynalar. Allah'a emanet olun şafım aynalar. Kaderin şafım aynalar. Kendinize aynalar. Kurtalan Ekspresi çıktı değil aslında sonra. Beğenmeyi unutmayın, trenimiz gitti. Bay bay şamadi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşürüz.